Çok eğlenceliydi değil mi YavuzSelim?
Arkadaşlar bir de buradan kayalım. Evet ama oradan kaymak daha güzel. Evet. Buradan
YavuzSelim.
Baba.
<laughs> Bir daha kaymak ister misin?
Hayır.
Kaysın, kendisi kayar. Teşekkür ederiz.
Burası askeriye bölgesi. Olur mu?
<laughs> Çok zevkliydi değil mi anneciğim?
Çok güzeldi.
Teşekkür ettin mi abilerine? Teşekkür ederiz.
Güzeldi.
Evet, çok güzeldi.
Ama korktum biraz.
Biraz mı?
Arkamdan
<laughs>
Ali.
Aa, sen ne zaman indin? Son mu? <laughs> Gel. Tamam, abileri yine çıkarsa kayarız. Ben senin ne zaman indiğini anlamadım bile. <laughs> Tamam, o kaydıraktan kayalım. Bundan kayalım, tamam mı? Ben seni buradan çekeceğim böyle, buradan kayacağız, tamam mı? Kay bakalım. Kay bakalım. <laughs> Çok güzeldi ya. <laughs> Alparslan. Merhaba. <laughs> Öyle çıkmasan mı acaba? <laughs> Çıkabilir misin? Yardım etmeyeyim.
Zeynep, buradayım burada.
Bak anneciğim, kardeş kayacak, gel böyle.
Burada da var. Evet, hatırladım, hatırladım, doğru.
Anneciğim ya, pataküte iniyorsun. <laughs> Başın mı döndü? Orada durma bak, birisi kayarsa olmaz anneciğim. Gel böyle. Bu kadar yeterli mi? Bekliyorum.
Hazır mısın?
Hazırım, sen?
1, 2, 0, 1.
Git kanka. <laughs> Çok iyiydi ya. Sallanmak ister misin?